ABCD eşkenar dörtgende verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyoruz. Eşkenar dörtgen sorusunu çözmeden önce eşkenar dörtgeni bir tanıyalım. Eşkenar dörtgenin dört kenar uzunluğu birbirine eşittir. Dolayısıyla köşegeni çizdiğimiz zaman şu iki üçgen kenar kenar kenardan ne olur? Birbiriyle eş. Bundan dolayı buradaki açılarımız nedir? Birbirine eşittir. Yani şunu söyleyebiliriz. Eşkenar dörtgenin köşegeni çizdiğimiz zaman o köşegen nedir? Açıortaydır. Diğer köşegeni çizelim bakın. Bu köşegeni çizdiğimiz zaman da bu da açıortay olacak. Buralarda ne yazalım? Y, Y yazalım. Buradan dolayı şunu söyleriz. Bakın 2x ile 2y'nin toplamı 180 derece. Dolayısıyla x artı y 90 derece olacak. Demek ki köşegenler ne yapıyor? Birbirini dik kesiyor. Ya da şöyle de söyleyebilirdik. Burada oluşan ikizkenar üçgenden dolayı açıortay çizdiğimizde bu hem yüksekliktir hem de nedir? Kenar ortaydır. Yani aynı zamanda köşegenler birbirini ortalar. Şimdi soruya bakalım. Burası x ise buralarda ne olacak? X olacak. Aynı şekilde burası y ise buralar ne olacak? Y olacak. Yani z de neye eşit? Y eşit. Köşegenlerde ne yapıyordu? Birbirini dik kesiyordu. Köşegenler açıortaydır dedik. Doğru mu? Evet, bu doğru. Geldik buraya. Bakın OB'nin karesiyle bunun karesiyle OC'nin karesinin toplamı BC'nin karesidir. Neden? Dik üçgende Pisagor'dan biz bu bağıntıyı biliyoruz. Bu da doğru. Köşegenler birbirini dik keser dedik. Evet keser. Bu da doğru. X ile Y'nin toplamı 90 derecedir. Bu da doğru. Demek ki aradığımız doğru cevap neymiş? Edirne. Şekildeki eşkenar dörtgende verilenlere göre buradaki açı kaç derecedir diye bakıyoruz. Bakın soruda AECB'nin de bir ikizkenar yamuk olduğunu söyledik. Yani buradan ne anlıyorum ben? AE uzunluğu da eşkenar dörtgenin dört kenar uzunluğuna ne eşit? Buradan o zaman burada ikizkenar üçgen çıktı. Burası 55 derece. Şurası kaç derece olacak? 55 derece. 55 55'te kaç yapar? 110. Buradan tepe açımıza kaç derece kalacak? 70 derece kalacak. Bakın şurada bir Z var. Şu Z'den dolayı yukarıdaki 70 derece aşağı yazarız. İkizkenar üçgen burası da 70 derece. 70 70 140. Tepe açımıza kaç derece kalacak? 40 derece. Doğru cevap Edirne. Evet, eşkenar dörtgende verilenlere göre ABC açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Bakın soruda CE'nin açıortay olduğunu söyledik. Yani ben buraya x yazarsam burası ne olacak? X. ADC ikizkenar üçgen olduğu için burası 2x ise şuradaki açımızda ne olacak? 2x olacak. İki iç açının toplamı bir dış açıydı. 3x eşittir 81 dereceden x'in 27 derece, 2x'in de 54 derece geldiğini görüyoruz. Yani burası 54 derece. Köşegenler açıortaydı. Dolayısıyla burası da 54'tür. Burası da 54'tür. 54, 54, 108 yapar. Tepe açısında kaç derece kalır? 72 derece. Doğru cevap Ceyhan.
Evet, soruda verilen eşkenar dörtgen ve eşkenar üçgene göre buradaki açının kaç derece olduğunu arıyoruz. Eşkenar dörtgende de paralel kenarda olduğu gibi karşılıklı çapraz açıların ölçüleri birbirine eşittir. 40 derece buraya yazdık. Buradaki eşkenar üçgenden dolayı buradaki açımızda kaç derece olacak? 60 derece olacak. Bakın şu kenarla bu kenar eşit. Eşkenar üçgenden dolayı bu kenar da buna eşit. Dolayısıyla ADE üçgeni nedir? İkizkenar bir üçgendir. Tepe açısı 100 derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları 40'ar derecedir. İki iç açının toplamı bir dış açı yapacağından aradığımız açı 100 derece olur. Doğru cevap Bursa. Evet, şekilde verilen eşkenar dörtgen ve ikizkenar yamuğa göre ADC açısı kaç derecedir diye bakıyoruz. Bakın soruda bunun açıortay olduğunu verdik. Buraya x yazarsak şurası ne olacak? X olacak. Yine eşkenar dörtgenin köşegen açıortay olduğunu söylemiştik. O zaman buralarda nedir? X. İkizkenarlıktan dolayı buralarda ne olacak? X olacak. Bu büyük şekilde ikizkenar yamuk olduğunu söyledik. O zaman şunu söyleriz. İkizkenar yamukta şuradaki açılar birbirine eşitti. Burası 3x ise burası nedir? 3x'tir. Şu üçgenin açılarına baktığım zaman 5x eşittir 180 dereceden x eşittir 36 derece, 3x eşittir 108 derece olur. Doğru cevap Ceyhan. ABCD eşkenar dörtgende verilenlere göre AE uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Eşkenar dörtgende uzunluk sorularında sıkça yapılan şey köşegenleri çizmektir. Bakın bir köşegen çizilmiş, ben diğer köşegeni çiziyorum. Köşegenleri çizdiğimiz zaman köşegenler birbirini dik kesiyor ve ne yapıyordu? Ortalıyordu. Şimdi buradaki köşegen uzunluğumuz 12 birim. Köşegenler birbirini ortaladığından dolayı 12'nin yarısı kaç olur? 6. Şurası 6 olacak. Buraya kaç kalacak? 3. Şimdi şurası 2 kök 13 ise burası da 2 kök 13'tür. Şu üçgende Pisagor yaptığımız zaman şunun karesi 2 kök 13'ün karesi 52. 6'nın karesi 36. Farklarını aldık. 16 karekökünü alırsak şuraya H yazalım. AH uzunluğunun 4 birim geldiğini görürüz. Yine bu üçgende Pisagor yaptığım zaman AE uzunluğu kaç olacak? 5 birim. Doğru cevap Diyarbakır. Evet, yine bir eşkenar dörtgende uzunluk sorusu. Yapılması gereken şey ne? Dedik köşegenleri çizmek. Bir köşegen çizilmiş, diğer köşegeni çiziyoruz. Bu köşegeni çizdiğimiz zaman şunu söylerim. Köşegenler birbirini ortalar. Buraya A yazarsak şunu da H diyelim. HD uzunluğu A artı 2 ise BH uzunluğu da nedir? A artı 2'dir. Bütün kenarları birbirine eşittir. Burası 2 kök 10 ise burası da 2 kök 10. Şimdi şurada Öklit uygulayalım. ABE üçgeninde 90'dan 90 çizmişiz. Öklit yapabiliriz. Bunun karesi 40 eşittir. A artı 2 ile 2A artı 2'nin çarpımı. A artı 2 ile 2A artı 2'nin çarpımındaki ikilerin ortak parantezin dışına alıyorum. 2 ile 40'ı sadeleştirdiğimiz zaman kaç olur burası? 20. Şimdi ardışık iki sayının çarpımı 20 yapıyorsa bu sayılar 4 ve 5'tir.
Buradan A'mızın 3 olduğunu görürüz. A yerine 3'ü yazdım. Tekrar diyorum bir öklit de sağ taraftan uygulayalım. Yani bu x'in karesi eşittir 3 çarpı tamamı ne? 8. 24 yapar. 24'ün de karekökünü aldığımız zaman x'in 2 kök 6 geldiğini görürüz. Doğru cevap Ceyhan. ABCD eşkenar dörtgende verilenlere göre AE uzunluğu kaç birim diye bakıyoruz. Bakın şu kenar uzunluğu 6 birimse bütün kenar uzunlukları nedir? 6 birimdir. O zaman burası da 6 birim. Burası da 6 birim. Burası da 6 birim. Hemen kelebek benzerliğini görüyorum. Bunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bakın 4'e karşılık 6 oluyorsa 2'ye karşılık kaç olur? 3. Buradan AE uzun 9 birim geldiğini görürüz. Doğru cevap Ceyhan. Evet, ABCD eşkenar dörtgende verilenlere göre bu eşkenar dörtgenin alanı kaç birim karedir diye bakıyoruz. Eşkenar dörtgenin alanı aynı paralel kenarda olduğu gibi taban çarpı yükseklikten hesaplanır. Bakın taban uzunluğumuz 8. Peki yüksekliğimiz kaç? Şuradan çizelim. Burası 8 birimse şurası da 8 birimdir. Oluşan 30 60 90 üçgeninden dolayı buradaki AH uzunluğumuz 8'in yarısı olan kaç olacak? 4. Buradan alanımız 8 kere 4'ten 32 birim kare olarak bulunur. Doğru cevap Ceyhan. ABCD eşkenar dörtgende verilenlere göre BE uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Bakın köşegenleri çizdik. Köşegenleri çizdiğimiz zaman köşegenler birbirini ortalar. Yani burası 6 birimse burası nedir? 6 birim. Şurası 8 birimse burası nedir? 8 birim. Ve şurası 90 derece. Köşegenler birbirini dik kesiyor. 6, 8, 10 üçgeninden DC uzunluğum ne olacak? 10 birim. Bakın eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yükseklikle hesaplanır. Aynı zamanda köşegenleri birbirini dik kestiği için köşegenleri çarpımın yarısından hesaplanır. Yani burada köşegen uzunluğum 12. Diğer köşegen uzunluğum 16 bölü 2 alan eşit. Aynı zamanda o alan 10 çarpı yüksekliğe de ne? Eşit. Taban çarpı yükseklik. Sadeleştirdiğim zaman burası 8 yapar. 8 kere 12 96. 10'a böldüğüm zaman H'nin 9,6 olduğunu görürüz. Doğru cevap Edirne. ABCD eşkenar dörtgende verilenlere göre ABCD eşkenar dörtgenin alanı kaç birim karedir diye bakıyoruz. Bakın bir kenar uzunluğu 13 birimse buradaki kenar uzunluğu da kaç birim olacak? 13 birim olacak. Burada Pisagor yaptığım zaman 5, 12, 13 üçgeni geldiğini görüyorum. Yani yüksekliğim kaç olacak? 12 olacak. Taban ve yükseklik belli. 13 çarpı 12 bizim alanımızdır. 12 ile 13 çarparsak ne yapar? 156. Doğru cevap Diyarbakır.
ABCD eşkenar dörtgeni verilenlere göre ABCD eşkenar dörtgenin alanı kaç birim karedir diye soruyoruz. Bakın özel ifadeyi şekli döktük. Buradan şunu söylüyoruz. Diyoruz ki köşegenler birbirinin dik kesitinden dolayı yükseklik çizince burada ne oluşacak? Öklit oluşacak. Bakın kaç katı? Katı. 6. 2 katı kaç olur? 12. Böyle de söyleyebilirdik. Şu ikisini çarpın. Bunun karesi 36'yı 3'e böldüğüm zaman 12'ye böldüğümde ne yapabilirim? Bulabilirim. Şimdi şunu söylüyoruz. Bak köşegenleri çizdiğimiz zaman bu alanlar ne oluyor? Birbirine eşit oluyor. Ya da şöyle de söyleriz. Deriz ki şunu devam ettirirsek yükseklikte şu iki üçgen birbirine eş olduğu için yükseklikleri de eşittir. 6 ise burası da kaç olacak? 6 olacak. Yani eşkenar dörtgen AB'ye ait yükseklik kaç oldu? 12 oldu. Burası da kaç? 15. 15 ile 12'yi çarparsak buradan aradığımız alanın 180 birim kare olduğunu görürüz. Ya da başlangıçta şunu söyleyecektim, onu da söyleyeyim. Şuradaki üçgenin alanı ne? 15 çarpı 6 bölü 2. 15 çarpı 6 bölü 2. Çarpı bundan kaç tane var? 4 tane var. Çarptığım zaman yine 180 birim kare gelir. Doğru cevap Edirne.